Toplum hayatı. Geldik yaşam dengesinin son alanına, toplum hayatına. Bu toplum hayatında siz ne kadar rol alıyorsunuz? Gelin bir bakalım. Toplum hayatı dediğimiz zaman aslında biz kendimiz ne kadar rol aldığımızı, ne kadar gönüllü olmak istediğimizi, ne kadar yardımsever olduğumuzu göstermekle alakalı olan bir süreçtir. Ama bazı dönemlerde siz illaki de gönüllü olmak istemiyor olabilirsiniz. İllaki kendinizin bir rol verilmesini istemiyor olabilirsiniz. Bazen de bize ait olmayan roller de verilmiş oluyor. Yani dışarıdan uyarlanmış baskılar da olabiliyor ve biz onları kendimize uygun görmüyor olabiliriz. Bu alanı şimdi 2 gün boyunca değerlendirdiğimizde bakın bakalım toplum hayatı sizin için ne ifade ediyor ve neler olmasını istiyorsunuz. Hadi bakalım.